Bu seri filmler Denizde Can Güvenliği Sözleşmesi SOLAS'ın 3. bölümü gereği geminizde bulundurulması gerekli eğitim el kitabının tamamlayıcısı olarak veya bir parçasını oluşturmak amacıyla hazırlanmıştır. Bu filmin ilk üç kısmı gemiyi terk yöntemlerini ele almaktadır. Bu filmde biz açık denizde ve bir can filikasının yahut can salının içinde sağ kalma tekniklerini göreceğiz. Geminizin en iyi can filikanız olduğu söylenemez. Gemiyi terk ancak son çare olarak ve kaptanın emri üzerine yapılmalıdır. Terk edenler gemiden ayrılmadan önce olabildiğince fazla giyinmeli, başlarını da korumaya almalı ve ıslak olmamak için her türlü çabayı göstermelidirler. Can kurtarma aracı yani filika ya da sal suya indirilince gemiden açılma, diğer can kurtarma araçlarıyla bir arada bulunma ve deniz demirini atma gibi önceliklerin yerine getirilmesi amaç olmalıdır. Vücut suyunun kaybını önlemek için istisnasız herkes deniz tutma hapları almalıdır. Şayet birden fazla can kurtarma aracı varsa bunlar birbirine bağlanmalıdır. Bu iş motorlu can filikasının görevidir.
Right.
Şartlar ne olursa olsun gemiden açıldıktan sonra araçtakiler daha sonra ne yapacaklarını düşünmelidirler. Daima can kurtarma aracında günlerce kalınacakmış gibi planlama yapılmalıdır. Iskarça seyir trafiğinin olduğu bölgelerde bile çabuk kurtarılma garanti edilemez. Bu sebeple araçta bulunanlar kendilerini ilkel olmaya hazırlamalıdır. Sağ kalabilme gayretleri sürdürülürken sosyal incelikler bir öncelik gibi görülmemelidir. Maruz kalınacak dört temel tehlike söz konusudur. Birincisi boğulma olup ölüm an meselesidir. İkincisi vücut sıcaklığının korunamaması olup ölümle sonuçlanma birkaç saat içindedir. Üçüncüsü su yetersizliği ki ölümle sonuçlanma birkaç gün alacaktır. Dördüncüsü de yiyecek eksikliğidir. Yiyecek eksikliğinin ölümcül olması haftalar alabilecektir.
Bu durumda kazazedelerin hayati öncelikleri önce kendilerini boğulmaya karşı kollamak, ikinci olarak kurtaracaklara yerlerini belli etmede yardımcı olmak, üçüncüsü de su ve yiyeceklerini saklamak ve idareli kullanmaktır. Bu öncelikler ekseri kurtulma, mevki, su ve yiyecek olarak özetlenebilir.
Right, I want everybody to check for leaks. Rub your hands over the buoyancy chambers, all round the raft, including the arch over the top. Okay?
Boğulmaktan kurtulma, can kurtarma araçlarıyla sağlanır.
Feel any gas escape, let me know.
Bu yüzden bu tür araçların kondisyonu düzenli periyotlardaki denetlemelerle daimi gözetim altında tutulur. Dış şartlara karşı korunma, değişik iklimlerde değişik sorunlar ortaya çıkarır. Sıcak iklimlerde güneş ısısı vücuttaki su kaybını hızlandırır. Vücut sıcaklığının yükselmesi yani sıcaklık ya da güneş çarpması şeklinde seyreden aşırı su kaybı ise ölüme dahi yol açabilir. Dış şartlara karşı cam filikalarının kapalı olması hayati önem taşır. Bu araçlar can sallarının çadırlarında da yapılabildiği gibi deniz suyuyla ıslatılarak serinletilir. Gerektiğinde kazazedeler giysilerini sabahleyin ıslatıp giyerler, gün batımından önce de kuruturlar. Filikanın çadırı çatıldıktan sonra kazazedeler terleme yoluyla su kaybını önleyebilmek için olabildiğince hareketsiz kalmalıdırlar. Havalandırmayı arttırmak için denizin şartları el verdiği ölçüde çadırın yan tarafları açık tutulmalıdır. Dış şartlara karşı korunma soğuk iklimlerde daha zordur. Isı kaybını azaltmak için yeterli barınma ve giyinme gerekir. Şayet ısı kaybı düşürülemezse vücut kendini yaşatacak yeterli ısıyı üretemez. Sonucuysa hipotermiyadır. Uygun önlem alınmadıkça kazazede önce ellerini, sonra uzuvlarını kullanamaz duruma gelir. İktidarsızlık, apati ve bilinç kaybıyla devam eder, nihayet ölüm gelir. Giysiler vücudu izole eder. Malzeme küçük hava cepleri sayesinde ısıyı tutar. Bu tutuculuk kuvvetli rüzgarda ve suda aşırı derecede azalır. Aşırı sıcaklıkta sudaki ısı kaybı havadakinden 26 kat daha çoktur. Yine giysiler ıslak olduğunda ısıyı tutma yeteneği de yok olur. Bu sebeple ıslak giysiler çıkartılıp olabildiğince sıkılarak kurutulmalıdır. Soğuk rüzgarın altında ıslak giysiyle duran kimse, giysinin yapısına ve katına bağlı olmakla birlikte çıplak ama kuru haldeki kimseden daha kötü durumda bulunur.
Can salı girişleri kapalı tutulmalıdır. Kazazedeler kuru kalmak ve birbirlerini sıcak tutabilmek için her türlü çabayı göstermelidir. Bu durumda çok giyinmenin kıymeti ortaya çıkacaktır. Can salının içindeki su çamçak ve sünger yardımıyla boşaltılmalıdır. Ayrıca can salı çadırında veya örtüsünde biriken yoğuşumları toplamada kullanılmak üzere bir süngerin hiç tuzlu suda kullanılmamış halde bulundurulması yerinde olacaktır.
Right, we're now going to inflate the floor of the raft. So can you get the pump out of that bag? Pass it over to him. Now connect it to the tap on the floor and pump once you've got it connected.
Soğuk su ortamında ya da soğuk iklimde taban döşemesi temizlendikten sonra kuru tutulmalıdır. Saldakiler teknenin dengesi olumsuz yönde etkilenmeyecek biçimde bir araya toplaşmalıdırlar. Kazazedelerin sağ kalma şansları, onların eğitimleri, mevcut araç gereçleri ve beyinsel davranışları diğer adıyla da yaşama arzularıyla bağımlı olacaktır.
Right, you can now take your life jackets off and sit on them, okay?
Bu arzuyu can kurtarma aracındaki yetkililerin ortaya koyacağı liderlik psikolojisi büyük ölçüde etkileyecektir. Zeka gücü çoğu yerde beden gücünden daha önemli olacaktır. Kendini bırakmış denizciler, gecikmiş şoku, hipotermiyayı, ağır depresyon duygularını, şaşkınlığı, muhtemelen de paniği bir arada yaşayacaktır. Can yelekleri ve ısı koruyucu tulumlar kazazedelerin yalıtım ihtiyacı, bu yolla da vücutta ısı kaybının önlenmesi için kullanılmalıdır.
Right, I want you to read these instructions and you act as the first inside lookout. Check the condition of the raft and make sure everybody's okay.
Olumlu yönlendirebileceğini gören azınlık ortama ağırlığını koymalıdır.
And I want you to relieve the outside lookout.
Araçtakilerin meşgul edilmesi ve takım uyumu içinde hareketlerinin sağlanması gerekir. Bu açıdan sağ kalma el kitabı birçok yararlı yapılacaklar listesi içerir. Vardiyalar en az bir kişi içeriği, bir kişi de dışarıyı gözetleyecek şekilde oluşturulmalıdır. Vardiya düzeni 24 saat bazında olmalıdır. Vardiya değişimleri özellikle dışarı gözcülüğü için sıkça yapılmalıdır.
You all right?
Araç içi vardiyacı, yaralı personele ve aracın durumuna göz kulak olmalıdır.
All right? All right? All right? All right?
Düzenli şekilde yoklama yapılması örneğin yerinde bir fikir olabilir.
All right?
Bu, kazazedelerin derece derece hipotermiyaya itilmesine yardımcı olur. Öte yandan araçta aşırı karbondioksit ortamı yaratılmaması için düzenli havalandırma yapılmalıdır. Dış gözcü, kurtarıcı gemiler ve uçak, yüzen kazazedeler ve yaralı yüzer cisimler için vardiya tutar. Gözcü, ikinci öncelik yani bulunulan mevki konusunda da sorumluluğun önemli kısmını taşıyacaktır.
EPIRB ve Emergency Radyo kurtarma hizmetlerinden yardım çağrısında bulunacaktır. Yine de dış gözcü kurtarıcıların aracı göreceğinden çok daha önce onları görebilir. Yani piroteknikler kullanılacağı zaman sadece potansiyel kurtarıcılar görüş sahası içinde olduğunda. Piroteknik kullanılmadan önce kullanma talimatı dikkatlice okunmalıdır. Genel kural, gemiler ve uçak için gece paraşütlü işaret fişeği, gündüz de duman kanisteri kullanılmasıdır. El maytabı kısa mesafeli haber verme yani sinyalleme içindir.
Right, here's the heliograph. Take it out of the pack and try to learn how to use it.
Başka bir haber verme aracı ise heliograf da denilen işaret aynasıdır. Bu basit cihazla en az 5 milden görülecek şekilde güneş ışığı yansıtılır. İkinci öncelik yeterli su mevcududur. Vücudun su dengesini yeniden düzenlemek için ilk 24 saatte ciddi yaralılar dışındakilere hiç su verilmemelidir. Mevcut su yağmur suyu biriktirilerek takviye edilmelidir.
Right, put this under that little flight there.
Araç çadırına veya örtüsüne değen ilk damlalar tuzlu hem de boya ve pudradan kirlenmiş olacağı için toplanmamalıdır.
Take the raft in. Drain off the water. Right, now put the bag round it.
Toplanan sular lezzet yönünden kontrol edilmeli, içmeye elverişli değilse biriktirilmemelidir. Yoğuşma ve yağmur suları biriktirilmişse önce bu su içilmeli, saşetlerdeki veya tenekelerdeki sular sonraya bırakılmalıdır. Bazı durumlarda aşırı yoğuşma söz konusu olacaktır. Böylesi sular tuz bulaştırılmamış süngerle toplanmalıdır. Bazı can kurtarma araçlarında tuz arındırıcı aygıtlar bulunur. Ne var ki bu aygıtların ömrü sınırlıdır.
Steve, I need to relieve myself.
Okay, come on then.
Herkes ilk 24 saat içinde gayet ağır hareket veya eylem içinde olmalıdır. Her ne kadar yeterli vücut suyu bulunsa dahi. Kurtarma aracındaki yolcu arkadaşlarınızla iyi kaynaşmalısınız.
Hang on to me.
24 saat sonra günlük asgari 0,25 ila 0,50 litre su istihkakı verilmelidir. Günlük istihkakın güneş doğuşunda, öğleyin ve gün batışında her kazazede için 3 eşit miktar halinde dağıtılması yerinde olur. İstihkak gıdım gıdım içilmelidir. Yutmadan önce suyun ağızda tutulması en iyi şekilde değerlendirilmesine yardımcı olur. Su vücuttan tuzu atmak için gereklidir. Hiçbir şekilde idrar veya deniz suyu içmeyiniz. Bunlar vücutta ters etki yapacak ve yavaş yavaş susuz kalmaya göre sizi daha hızlı biçimde ölüme götürecektir. İçilen az su sebebiyle idrarın daha koyu olması normaldir. Malzemelerden herhangi birini kullanırken iyice düşünün. Hepsinin o kadar olduğunu unutmayın. Araçta bol su olmadıkça karbonhidratlı olanlar dışındaki yiyecekler tüketilmemelidir. Kuşlardaki ve balıklardaki proteinler sindirime uğradığında su tutar. İyi beslenmiş kimse bir aya yakın yiyeceksiz durabilir. Bu sebeple yiyecekten çok suya şartlanmak gerekir.
This is your biscuit ration. You just break off one small piece at a time, chew it very slowly, and then swallow. Don't waste anything.
Alkolün ne kurtulmaya katkısı ne de hipotermi tedavisinde yeri vardır. Eğer biri gemiye alkol getirmişse bu gemide bırakılmalıdır. Varsa şişeleri yağmur suyu biriktirmek için saklayın.
So I smoke, Skip.
Yeah, okay.
Sigara muhtemelen sorun olacaktır. Can salı ve can filikası için potansiyel bir tehlike oluşturmanın yanında içmeyenlere de hoş gelmeyecektir.
Here you are. Stick your head outside on the smoking. That's the third one.
Dolaşımı yavaşlattığı ve içenleri ayak donmasına daha yatkın yaptığı için içilmesi teşvik edilmemelidir. Şayet sigara içmede ısrar ediliyorsa içenler sigaralarını bir yerde toplamalıdırlar. Korunma, mevki, su ve yiyecek gibi hayati öncelikler kontrol altında olunca çabalar hasta ve yaralılara gösterilecek ihtimama yönlendirilir. En uygunu uzmanlık eğitimi olanlara işi bırakmaktır. İşi bilen kimselerin yokluğunda işe öncelikle kanamanın durdurulması ve şok ya da çok yani aşırı üşüme geçirenlerin dertlerinin dindirilmesi işiyle uğraşılmalıdır. İlk yardım çantasında bandaj, antiseptik merhemler ve ağrı kesiciler bulunur. Şok, ciddi bir yaralanma sonrasındaki bedensel çöküntü halidir. Böylesi kazazedeler boylu boyunca yatırılmalı ve sıcak tutulmalıdır.
All right, old son, yeah, give me a drop of water. Take it easy now.
Şayet bilinçleri yerinde ise mide sorunları olanların dışındakilere sık su yudumlatılmalıdır.
Have a drop of this, you'll feel better then. Take it easy.
Ayak donması vücudun bir kısmının genellikle ayakların çok soğukta kaldığı, üstünün ise uzun süre donma eğilimi gösterdiği zaman meydana gelir. Ayaklar beyaz, uyuşmuş ve kısmen şişmiş durumda olur. Bu durumdaki bir kazazedenin ayakları dikkatlice kurutulur ve yavaş yavaş ısıtılır. Hastalıklı bölgeye masaj yapılmamalıdır. Ayaklar diğer bir kazazedenin koltuk altlarına dıştan konarak ısıtılır. Donma, soğuk ortamın oluşturabileceği bir başka tehlikedir. Sonuçları da acı olabilir. Dondurucu ortamda bulunan kazazedeler kendileri ve diğerleri için teyakkuzda bulunmalıdır. Dış gözcülüğün sık sık değişerek yapılması ve sıcak tutan başlıklar giyilmesi ortam gereğidir. Dolaşımı hızlandırmak için hareket edilmeli ve gerekiyorsa masaj yapılmalıdır.
How you doing, mate? How's your feet going, okay? No? I'll just stick it up on yourself there, mate.
Küçük donuklar elle hohlanarak ısıtılabilir.
Keep them warm and dry and this and that.
Ayaklar gibi büyük donuklarsa giysilerin içine sokularak ısıtılır.
How you doing now?
Kan dolaşımı başladığında ağrılar artabilir.
Warm enough?
Bu nedenle ağrı kesici haplar verilmelidir. Can kurtarma araçlarında insan pek rahat olmayabilir ama gene de suda olmaktan çok daha fazla sağ kalabilme şansı vardır. Kendini suda yalnız bulan kazazedeler için öncelikler içinde kurtulma ve mevkii aynıdır. En büyük tehlike ise ısı kaybıdır. Deniz suyu sıcaklığı 33 derece santigratın üzerinde olmadıkça ısı kaybına uğramak kaçınılmazdır. Vücut ısısının azalmasına yol açacağı için zorunlu olmadıkça yüzmeyin. Can yeleğinizin ve deniz şartlarının elverdiği ölçüde yüzeyinizi küçültün. Dizlerinizi yukarı çekerek kollarınızın arasına alın. Boynunuzu korumak için yakanızı kullanın. Hepsinden iyisi yanınızda sert veya yün bir şapka alın. Boyun ve baş en çok ısı kaybının olduğu uzuvlardır. Denizde birden çok kazazede varsa deniz şartları izin verdiği ölçüde kazazedeler birbirine yakın durmalıdır. Bu dalgaları kıracağı gibi daha az ısı kaybına hem de kurtarıcıların kazazedeleri daha kolayca görmelerine imkan hazırlar. Kazazedeler birbirine sarılmamalıdır. Geceleri sadece bir can yeleğinin ışık göstermesi yeterlidir. Bütün kurtarılma beklentilerindeki öncelikler moral bozmamak, yaşama arzusu, sıcaklığı koruyabilmek, kuru kalabilmek ve su istihkakını muhafaza edebilmektir. Keza haber verme aparatlarını hazırda tutabilmek de çok önemlidir. Kurtarılmadıkça herkes kazazededir. Ölüm dışında her şeyi kurtarmak mümkündür.
This is the lifeboat transceiver broken down into its component parts. Whip aerial, means of securing the aerial in the lifeboat, and also this is an earthing which you must throw overboard before you join the
Geminizdeki can kurtarma araçlarına yatkınlık sağlayın. Röle cetvelinde sizin için öngörülen görevi bildiğinizden emin olun.
transmitter receiver is inert until such time as a hand-driven generator is operated. The hand-driven generator is powered by two handles, one on each side there, and
Geminin emergency genel planını iyice öğrenin. Bütün röle talimlerinde ve eğitimlerde müspet bir katılımcı olun. Gemiyi terk nadiren gerekebilir ama bu denizde çalışan herkes için her gün yaşanabilecek bir risktir. Sadece akılsızlar denizden korkmazlar ve yine sadece akılsızlar iyi eğitime sarılarak ve uygun ekipmanı kullanarak istenmeyen durumlarda olayı göğüslemeye hazır bulunmazlar. Can kurtarma ekipmanınızı hazır bulundurunuz. Kendinize ve meslektaşlarınıza karşı kurtarma durumlarında başarma göreviniz bulunduğunu biliniz. Geminizdeki eğitim el kitabını okuyunuz. Bu dizi filmleri tekrar tekrar izleyiniz. Herhangi bir acil duruma tamamen hazır bulunduğunuzdan ve böyle bir